Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun serimiz başlayacak inşallah. İlk başta oyunu bir tanıtım sizlere. Beğenirseniz bu oyunu atacağım. Oyunun, oyunun ismi arkadaşlar Strandeddeep. Arkadaş, bu arkadaş uçak kazasıyla buraya düşmüş. Buradan kurtulmaya çalışıyor. Yaşam mücadelesi veriyor. Oyunda arkadaşlar gördüğünüz gibi yerden odunlar topluyorsunuz. Ağaçları kesiyorsunuz. Oyunu tek tek her şeyini anlatacağım arkadaşlar. Burada bir kokonat mı var? Evet, bir kokonat var. Topluyoruz yerden. Alalım abi kokonatları. Hava geri karardı. Ne ara karardı ya. Bu arada arkadaşlar denize sakın girmeyin. Köpek balığı var. Direkt ben sizi öldürüyor. Ve artı domuzlar var. Onlar da öldürüyor. Ancak mızrakla öldürebiliyorsunuz onları. O biraz sıkıntı. Onu söyleyeyim. Örnek bunu mesela. Bunu kesemiyoruz pardon. Şuradan bir gidelim. Ben asıl şeye dönecektim. Niye oraya geldiysem. Ben mesela burada yatıp kalkıyorum. Şu, ben şun, şu gemiyle geldim. Gemi diyorum da tekne. Tahtadan bir tekne. Mesela envanteri açmak için arkadaşlar taba basıyorsunuz. Böyle tıkladığınız zaman böyle seçiyorsunuz mesela. Bıçak. Sonra bir ton eşya var işte. Kokonat var. Odundan bir tahta, tahta var. Odun var. Her şey var işte. Kısaca last day gibi bir şey. Burada dürbün var. Parçalar çok arkadaşlar. Onu bir dakika bırakalım ya. Evet, onu geri bırakalım şuraya. Şurada. Hay, aynen. E, örnek bunu aldım arkadaşlar. Envanterden bunu aldım. Mesela arkadaşlar deniz çok tehlikeli ama oraya gitme, gideceğim ya. Hızlı gidersem sorun olmaz. Evet. Bu benim geldiğim tahtadan bir tekne. Tekne de sayılır. Ne olursa artık. Tava bastığımız zaman şunu da envantere koysak daha mantıklı olacak. Mesela bunların hepsini sırayla koyduk buraya. O, arkadaşlar oyunla ilgili artı söyleyeceğim başka şeyler de var. Bir oyunu ilk başta bir bakalım ya. İyice bir çözelim. Sizlere iyice bir anlatayım. Beğenirseniz atacağım zaten. Ha, eleman buraya yatıyor. Yerden odun topla. Envantere bak. Kısaca bir Survivor oyunu gibi bir şey ya. Adalar var. Adalardan malzeme bulmaya gidiyorsunuz arkadaşlar adalara. Malzeme bulup yeni yeni şeyler yapıyorsunuz kendinize. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz kısaca. Shift'e bastığınızda hızlı gidiyor. Bazen su ihtiyacı oluyor. Envanterden onu alıp arkadaşın su içmesi gerek.
Dediğim gibi denize dikkat edin. Köpek balığı öldürüyormuş. Onu vay vay vay. Şu manzaraya bak. Şuradan, şuradan, evet, şuraya koyalım bunu ya. Bu daha iyi ya. Bununla vururuz adamlara. Bu domuzlara yani kısaca. Domuzlar biraz mızrak da ölüyormuş. Domuzlar sıkıntı bu arada ya. Malzeme arıyorsunuz, hayatta kalıyorsunuz kısaca arkadaşlar. Oyunun grafikleri çok iyi bu arada ha, onu söyleyebilirim. Eğer isterseniz ben bu oyunu sıfırdan seri halinde atmayı düşünüyorum. Yorumlar, yorumlar kısmına yazın. Açıklama kısmına bu arada benim Discord linkim var kanal. Onu da koyacağım. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın tabi. İlk bölüm, ilk bölümü kısa tutacağım biraz ya. Onu geri koyalım lütfen şuraya. Direkt E'ye basmayın arkadaşlar. O biraz sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Be- beğenirseniz hemen bunu seri haline getireceğim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.